Herkese merhaba. otuz birinci hafta Spor Toto programını yorumlayacağız. Bu hafta kar yağışından dolayı maçlarda ertelenme durumları olabilir. Bu yüzden olası ertelemeler için maçın oynanacağı ildeki hava durumlarını meteorolojiden şu an için alınan bilgilerle vereceğim. Bunun yanında kar gösterilen illerdeki maçlar için erteleme durumunda olası kura çekimine gidilecektir. Bu kura çekimi için, e, olası topları da hesapladım. Bunları da maçlar sırası geldiğinde sizlerle paylaşacağım. E, tahminlere bu yüzden tersten başlayarak, Avrupa Ligi'nden başlayarak programı yorumlayacağım. E, Avrupa Ligi'nde tabii hava durumu oradaki maçlar için ne derece müsait onu bilemiyorum ama herhalde normal seviyede olacağını tahmin ederek, e, on beşinci maçtan başlayarak geriye doğru giderek tahminlerimizi yapacağız. Hazırsanız çayınızı kahvenizi aldıysanız birinci maçımızla tahminlerimize başlayalım. on beşinci maçımız Hellas Verona Napoli. İç sahada Juventus, Roma ve Lazio'yu mağlup etmişler Hellas Verona takımı. Bu takım aslında hiçbirinize yabancı değil. Başındaki teknik adam Türkiye'de Galatasaray ve Kardemir'i çalıştıran Igor Tudor. Son iki üç senedir İtalya'da ama özellikle bu sene en başarılı sezonunu geçiriyor. İhmal edilmeyecek bir takım Verona. Hatta ve hatta Napoli'nin başına bela alan bir takım. Şampiyonluktan etmişliği de var Napoli'yi. Napoli ise kalan son on haftada yarışın içinde olmak istiyor. Bu sene deplasman karnesi iç sahaya göre oldukça iyi. Tek mağlubiyetleri var. O da deplasmanda Inter'e karşı. Burada, e, çok bir şey çıkartamadım istatistik açısından. İki takımda da, e, ama aralarındaki son iki maç berabere bittiğinden beraberlik seçimini dışarıda bırakarak berabere bitme yüzdesini daha az gördüğümden bir ve ikiye yöneldim bu maçta. on dördüncü maçımız Leverkusen'le Köln arasında. Köln uzun yıllar sonra ligde bu kadar yukarı sıralarda kaldı. Aslında Almanya'da üç lig şampiyonluğu bulunan bir ekip Köln. Bir de Köln'le ilgili bir anekdot aktarıp öyle devam edeyim yorumlara. bin dokuz yüz altmış dörtte Bundesliga'nın ilk şampiyonu oldular. Tarihinin en önemli maçlarından birini altmış dört altmış beş Şampiyon Kulüpler Kupası sezonu çeyrek finalinde yaşamış. Liverpool'la eşleşmişler. E, iki maçta da sıfır sıfır berabere kalmışlar. Üçüncü maçta da iki ikilik sonuç çıkmış. Tur atlayan takım yazı tura ile belirlenecekmiş. İlk para atışında para dik düşmüş. Dik şekilde gelmiş. İkinci sefer attıklarında da turu, e, Liverpool geçmiş. Böyle bir anekdotla size aktarmak istedim.
bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Leverkusen'i bir kez yenmiş Köln. iki bin beş senesinde, yani yaklaşık otuz senede bir galibiyet, hatta otuz senede iki galibiyet diyebiliriz buna Köln için. Şu andaki durumuyla ilgili olarak da son maçından mağlup ayrılmıştı Köln. Ama bu sezon üst üste iki kez mağlubiyet, e, almadılar. Leverkusen'in maçlarında ise iki kez üst üste beraberlik çıkmamış. Bu, e, iki doneden çıkarttığım benim Köln kazanır şeklinde. Şimdi, e, ona buna itiraz eden, aşağıda yorum yazan bununla ilgili tamam. Ben de bakınca, e, Bayer Leverkusen yener diyorum, kazanır diyorum. Hatta son, e, Bayern Münih maçını da izledim Leverkusen'in. Kazanması gayet normal bir sonuç. Ama burada, e, bir sistem var. E, git herhangi bir, e, programı seyret. Orada diyecekler zaten bunu duymak istediklerini seni rahatlatacaksa Leverkusen kazanacak dediklerinde rahatlayacaksan onları dinleyebilirsin. Benim burada oyunum, e, kurgum ve çalışmalarım bu şekilde bir sisteme dayalı ve bir mantık çerçevesinde oturtulmuş yorumlar. Tabii her maçta bunları yakalayamıyorum ama bu bakış açısı daha benzersiz. E, kimsenin yapmadığı bir yaklaşım olur. E, sonuçta yakalarım veya yakalayamam. O yüzden tahminlerin aynısını almaktansa takıldığınız maçı burada almanızı size öneriyorum. Buradaki uzatmadan sonuç, e, tercihimiz Köln kazanır şeklinde oldu. on üçüncü maçımız Real Betis ile Athletic Bilbao arasında. Bilbao rakibine beş maçtır kaybetmiyor. Daha önceki programlarda size bizim Toto'nun benzerinin İspanya'da oynandığını anlatmıştım. Betis galibiyetine kırk dokuz, beraberlik için otuz üç, Bilbao için oynanan ise yüzde on sekiz şu anda. Ve beraberlik yüzdeleri içinde dördüncü en iyi maç konumunda bu maç. Bunun yanında bir de istatistik verelim. Betis elli dört maçtır üst üste üç kez mağlubiyet almamış. Son iki maçında mağlup ayrılan takım için üçüncü mağlubiyeti bu ihtimalle elersek elimizde kalan Real Betis kaybetmez seçeneğini yazmak daha doğru oluyor. Buradaki tercihimiz bir ve sıfır şeklinde. on ikinci maçımız Arsenal ile Leicester City arasında. İki takım da son üç maçtır formda oldukları söylenebilir. Ee, kazanıyorlar. City Arsenal'e göre hedefsiz bir takım bunun yanında. Arsenal Şampiyonlar Ligi'ni hedeflemiş ancak kazandığı maçlar genel itibariyle tek farklı olmuş. Bu arada Arsenal'ın e, ligin en az berabere kalan takımlarından biri olduğunu da belirteyim. Bu sezon son on yedi maçta bir beraberlik aldı Arsenal. Bu iki takımın beraberlik, berabere kalma e, yüzdesini kontrol edelim bir de. Bunu hesap edince yüzde yirmi sekiz çıkıyor. Aralarındaki son dört maçta eşitlik olmamış.
Arsenal'in evindeki maçlarda ise bu beraberlik oranı yüzde yirmi altı çıkıyor. Son on dört maçta da bir beraberlik olmuş. Buna göre beraberlik daha olası geldi bende bu maç için. Benim tercihim burada beraberlik yönünde olacak. on birinci maçımız Manchester United Tottenham arasında. Tottenham Everton'ı beş golle geçerken Manchester United da City'den dört gol yedi ve Manchester United bu maçtan sonra Şampiyonlar Ligi maçına çıkacak. Bu tip maçlarla ilgili düşüncem geçen hafta olduğu gibi Şampiyonlar Ligi olan, e, takımların maçlarında hepsi kaybettiler. Burada Spor Toto programında görmediğiniz Ajax'ı da kaybetti. Real Madrid'i de kaybetti. Hepsi kaybetti. Bunların dışında şu anda bir Manchester United çıkacak Şampiyonlar Ligi maçına. Bunun yanında, e, son iki maçtır United üstünlüğü var aralarındaki maçta. Ama bundan ziyade puan tablosuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi iki takım içinde hedef. Puan kaybı Tottenham için yarışta geriye düşürecek altı puan demek olur. Bu yüzden Everton maçındaki gibi rahat bir maç olmamalı. Beraberlik aslında iki takıma da yarar bulundukları duruma göre. Ben, e, Banko'da burada beraberliği tutuyorum. Geldik Türkiye Ligi'ne. onuncu maçımız Giresun'la Gaziantep arasında. Maçın oynanacağı gün meteorolojik verilere göre kar var. Yani kısaca bu maçın ertelenme olasılığı da var. Önce maçı yorumlayalım, sonra da kura toplarını söyleyeceğim size. Giresun aldığı iki galibiyetle düşme hattının üstünde bir yer buldu. Antep'te ise bir düşüş var bu sıralar. Bir de deplasmanlarda sıkıntılı Antep takımı. En son e, Hatay'la berabere kaldılar ve kırk iki maçtır üst üste iki kez berabere kalmamış. Sadece bu doneden bir ve iki seçimi daha uygun çıkıyor benim görüşüm. Burada e, eğer kuraya gidecek olursa, bu maç ertelenip kuraya gidecek olursa Giresun için beş tane galibiyet topu, Gaziantep için ise üç galibiyet ve iki beraberlik topu kurada olacak. Bunu da e, tercihlerinizi yaparken göz önünde bulundurunuz. dokuzuncu maçımız derbi Galatasaray Beşiktaş. Yine bu maçta e, ayın on dördünde kar var bu maçta da. Bu maçta da erteleme söz konusu olabilir. dokuz maçtır yenilmeyen Beşiktaş ile alt sıralardan kurtulmaya çalışan Galatasaray'ın mücadelesinde belirli olacak e, esas unsur bence Barcelona ekibi.
Rekabette kendi aralarında Galatasaray ev sahipliğinde dört beş maçlık seriler yakalamış. Bu görülüyor. Ama Galatasaray dört maçlık şu anda bir serisi varken bunun da son bulma durumu olabilir. Beraberlik aslında Galatasaray için avantajlı bir skor. Her puan kıymetli. Hele ki şu anki e, sert fikstüründe Galatasaray'ın çok daha ana önem arz ediyor bu beraberlik. Benim tercihim burada sıfır ve iki olacak. Ben bunu daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Buradaki ertelenme durumuna göre Galatasaray'ın e, galibiyeti için iki top, beraberlik için iki top, e, Beşiktaş'ın galibiyeti için üç top, beraberlik için de üç top. Yani toplamda beş beraberlik topu olacak bu maç için. Eğer maç ertelenirse burada beraberlik seçimleri daha avantajlı görünüyor. sekizinci maçımız Alanya ile Fenerbahçe arasında. Evet, haftanın tek güneşli bir sahada oynanacak maçı. Meteorolojik bilgilere göre saha güneşli görünüyor. Alanya Trabzon'dan, Trabzon'dan yediği dört golün acısını Konya'dan beş golle çıkardı. Aslında bu maçla ilgili puan durumuna bak, sonra iki takımın on maçlık istatistiğini ilgili internet sitesinde karşılaştırmalı aç. Alanya tarafında on maçta bir mağlubiyet, Fenerbahçe tarafında da on maçta dört mağlubiyet yazıyor. Toto'daki oynanma yüzdeleri ise tam aksini yazıyor. Uzatmaya gerek yok. Alanya yenilmez en uygun seçenek olarak görüyorum ben bu maçta. Spor Toto'nun yedinci maçı Başakşehir ile Antalya arasında ve meteorolojik bilgilere göre oynanacağı gün kar gösteriyor. Tam on iki maçtır Antalya Başakşehir'i yenemiyor. Bu sezon deplasmanda sadece iki galibiyet aldılar. Giresun ve Malatya'ya karşı. Yani buradan kıyaslarsanız olabildiğince zayıf iki rakibe karşı Antalya galibiyet alabilmiş. Ama bir de Trabzon'a bu sezon tek mağlubiyeti tattıran takım da Antalya oldu. Yani burada bir, büyük bir dengesiz bir durum söz konusu. Son altı maçtır e, yenemiyorsan yenilme şeklinde bir oyunla e, üç maçtan golsüz ayrıldılar ve bunların ikisi deplasmanda oldu e, Antalya takımı için. Başakşehir ise iç sahada en son Karagümrük'e kaybetmişti. İçeride iki kez üst üste mağlubiyet almayacaklarını düşünüyorum. Bu maç için tercihim Başakşehir kaybetmez şeklinde olacak benim. Kar yağışına göre de şu anda e, Başakşehir lehine galibiyetine üç galibiyet topu var. Antalya içinde dört galibiyet topu var. Beraberlik içinde üç beraberlik topu var. Burada e, beraberlik ve Antalya galibiyet seçimleri kura durumuna göre daha şanslı görünüyor. Altıncı maçımız Adana Demir'le Sivas arasında.
Ee, Adana'da yağmurlu gösteriyor meteoroloji. Herhalde çok sağanak bir yağmur olmazsa bu maç oynanır gözüyle bakıyorum. Adana Demir bu sezon başarılı bir sezon geçirdi. Bulunduğu sırayı sonuna kadar hak etti. Totalde bu sezon iki maç üst üste mağlup olmadılar. Son maçında Malatya'ya mağlup olmuştular. Sivas ise iki bin on beş yılında en son üst üste üç kez, üç kezden fazla mağlubiyet almıştı. Şu an üç kez üst üste tattığı mağlubiyetlerden sonra bu maçta yenilmezliğini almak Sivas'ın uygun olur. Sonuç olarak iki takımın da e, bu bahis ettiğim istatistiklerinde tek ortak nokta bence beraberlik çıkıyor gördüğüm. Bu yüzden bu maçı direkt beraberlik olarak banko işaretliyorum. Beşinci maçımız Kayseri ile Konya arasında maçın oynanacağı gün meteorolojik verilere göre kar yağışı var. Aralarındaki maçlarda beş maçlık bir Konya yenilmezliği söz konusu. Aynı zamanda iki bin on yediden beri Kayseri Konya'ya karşı içeride de kazanamamış. Bu durum Konya'nın yenilmezliğini ortaya koyuyor. Ama şimdi anlatacaklarımda tam aksini olacak, aksi olacak. Kayseri bu sene içeride iyi bir sezon geçiriyor. Ee, sadece iki kez mağlup oldular. Trabzon ve Alanya'ya. Aslında iki maçta da iyi bir oyun ortaya koymuşlardı. Bir de şöyle bir durum var. Ee, Kayseri içeride son oynadığı yirmi altı maçta üst üste iki mağlubiyet almadı. Buradan yola çıkarak Konya'nın galibiyetini saf dışı bırakıyorum. Öncelikle beraberlik almak kaydıyla e, Kayseri galibiyetini değerlendiriyorum. Buradaki e, er, olası bir ertele, maçın ertelenme durumuna göre de Kayseri yönünde beş galibiyet topu olacak. Konya galibiyeti için üç top olacak. Beraberlik için de iki top görünüyor. Burada e, avantajlı olan toplar Kayseri topu ve Konya topu olarak görünüyor. Konya ve Kayseri'nin galibiyet topları olarak görünüyor. Spor Toto'da dördüncü maçımız Trabzon'la Göztepe. Meteorolojik verilere göre yağmurlu, kar görünmüyor. Trabzon zor maçları geçti artık. Haftanın, e, haftaların azalmasını bekleyecek. Hem yorgunluk hem rehavet artık Trabzon'dan beklenebilir. Ama kendi sahasında takımını itekleyen bir seyirci topluluğu ile kazanmaya e, çok yakınlar. Oynanma yüzdeleri de Trabzon galibiyetini zaten destekliyor. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılındaki son şampiyonlukta Göztepe rakibinden bir puan almıştı. Ee, iç sahada mağlup olmayan Trabzon'dan alınabilecek en fazla yani bu şekilde bir puan olur. Tercihim burada en sağlamı bir ve sıfır şeklinde olacak.
Üçüncü maçımız Kasımpaşa ile Rize arasında. Meteorolojik verilere göre İstanbul'da kar var. Bu maçın da erteleme durumu söz konusu olabilir. Programda zor maçlar bundan sonra iki ve birinci maçlar olarak üst üste konmuş. Fikstüre bakarak da tercihleri ona göre ilerletmek istiyorum. Zira istatistik açıdan çok bir done yok. Rize deplasmanda çok kötü bu sezon. Sezonu böyle kapatacak mı? Önemli olan bu Rize takımı için. Rize'yi aslında oyuncu bazlı ele almak lazım. Gedson geldikten sonra ve Gedson e, takımın en hızlı oyuncusu. Kasımpaşa'nın Göztepe'den yediği gollerde kanatların hızlı geçişleriyle olmuştu. Gedson'a karşı önlem almaz. Kendi oyununu oynamak isterse Kasımpaşa buraya Rize'ye puan ya da puanlar kaptırır diye düşünüyorum. Bir sonraki maçı Trabzon olacak Rize'nin. E, buradan puandan öte puanlar çıkarması lazım. İhtiyaca binaen Rize galibiyeti daha kıymetli duruyor. Ben burada Rize'yi banko olarak değerlendirdim. Maçın ertelenme durumuna göre de e, Kasımpaşa'nın galibiyeti için beş top, Rize'nin galibiyeti için iki top, beraberlik için ise üç top kurada olmuş olacak. Burada Kasımpaşa galibiyeti ve beraberlik topları daha avantajlı görünüyor. İkinci maçımız Altay'la Malatya arasında İzmir'de bulutlu hava gösteriyor. Muhtemelen yani şu anda ertelenecek bir durumu söz konusu değil herhalde bu maçın. Haftanın zor maçlarından biri daha bu. İki takım da son iki son kurşunlarını atıp canavliyle lige sarılmaya çalışıyorlar. Ev sahibi daha avantajlı görünüyor. Hem puan olarak önde hem de seyircisinin önünde oynayacak. Malatya açısından teknik adam değişikliği bir moral getirdi takıma. Alınan son galibiyet azımsanacak bir sonuç değil. Ligin flash takımını Adana Demir'i yendiler. Herhangi bir istatistiğe bağlı kalmadan sıfır ve iki olarak ben bu maçı değerlendirdim. Spor Toto'nun son maçı, birinci maç Hatay'la Karagümrük arasında. Hatay'da sağanak yağış gösteriyor. Bir ertelenme durumuna göre bir inceleme yapmadım. Muhtemelen oynanır bu maç. Yorumlara geçersek Karagümrük Volkan Demirel'le birlikte çıktığı on iki maçta beş galibiyet, dört mağlubiyet, üç beraberlik almış. Aldığı beş galibiyetin ikisi deplasmanda olmuş. Orta sıra bir takım başarısı diye adlandırabiliriz. Şu anda bulundukları durum ne iyi ne kötü, idare eder düzeyde. Bunun neticesinde Karagümrük takımı ile ilgili net bir yargıya varamadım. Elimizdeki tek done Volkan Demirel geldikten sonra takımın başındaki ilk Göztepe maçı hariç tüm deplasman maçlarında kalesinde gol gördü. Şimdi Hatay takımına da bakalım. Aslında benzer durum Hatay için de geçerli. Ama iç saha karnesi bize bir şeyler verir diye direkt oraya yönlendim. İçeride oynadığı maçlarda Konya, Başakşehir ve Fenerbahçe'ye mağlup olmuşlar. Rize ve Kasımpaşa'ya berabere kalırken sekiz tane de galibiyet elde etmişler. Bununla birlikte artı on avaraja sahip oldular iç sahada.
Karagümrük'ün deplasmanda eksi on iki averajını da göz ardı etmezsek Hatay'ın daha ağır bastığı bir durum ortaya çıkıyor. Bir de Hatay'ın sonraki maçı e, bir basamak üstündeki Beşiktaş ile ve geçtiğimiz sezonki yedi sıfırlık mağlubiyeti ve e, son oynadıkları Hatay'daki olaylı maç, Hatay'la oynadıkları, Hatay'ın kazandığı olaylı maçı hatırlayarak bu maç daha temkinli oynayacağını düşünüyorum Hatay'ın. Cezasız ve e, sakatsız Beşiktaş deplasmanına gitmek isteyeceklerdir. E, nihayetlersek bu maç için e, ne şiş yansın ne kebap, bence beraberlik olur görüşündeyim bu maç için. on beş maçı bu şekilde bitirdikten sonra elli kuruşluk kuponumuzda birinci maçla başlayalım vermeye. Birinci maçta Hatay Karagümrük maçında beraberlik seçimimiz oldu. İkinci maçımız Altay Malatya maçında e, burada yine beraberlik seçimini değerlendirdim. Üçüncü maç Kasımpaşa Rize maçında Rize galibiyetini. Dördüncü maç Trabzon Göztepe maçında Trabzon galibiyetini. Beşinci maç Kayseri Konya maçında yine beraberlik. Altıncı maç Adana Demir Sivas maçında beraberlik. Yedinci maç Başakşehir Antalya maçında beraberlik. Sekizinci maç Alanya Fener maçı Fenerbahçe maçında Alanya galibiyeti. Dokuzuncu maç Galatasaray Beşiktaş maçında Beşiktaş galibiyeti. Onuncu maç Giresun Gaziantep maçında Antep galibiyeti. On birinci maç United Manchester United Tottenham maçında beraberlik. on ikinci maç Arsenal City maçında beraberlik. on üçüncü maç Real Betis Athletic Bilbao, Bilbao maçında beraberlik. on dördüncü maç Leverkusen Köln maçında Köln galibiyeti ve son olarak on beşinci maç Hellas Verona Napoli maçında da Napoli galibiyeti olarak elli kuruşluk bir tahmin listemizde yapmış bulunduk. on beş tahmini de bu şekilde verdikten sonra açıklamalar kısmında maçların kısa saniyeleri var. İstediğiniz maçı oradan tıklayarak kısaca oradaki o maçla ilgili yorumu dinleyebilirsiniz. Geçtiğimiz yıllarda Spor Toto'nun karşılık gelen iki bin on dokuz sezonu ve iki bin yirmi sezonu Toto programlarında aynı tip maçlar konmuş programa. Hatta Hellas Verona maçını gördüm. Herhalde bu takımın maçı bir kez Toto'da görebileceğiniz bir durum. Ee, uzatmadan bu iki Toto programı da devirle sonuçlanmış iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında şu andaki programa karşılık gelen program devirle sonuçlanmış. Bunu sizlerle paylaşarak bu hafta için elinizi korkak alıştırmayın diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi haftalar, iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.